Buyurun, niçin geldiniz?
Biz...
Amirimle ağda yaptırmaya geldik.
Anlayamadım.
Şöyle baştan aşağı.
Cinayet büro kızım, cinayet. Nermin burada mı çalışıyor?
Evet.
Otur kızım.
Siz buranın sahibi misiniz?
Hayır, Meral abla ama burada değil.
Nereye gitti? Neden burada değil?
Nermin'i çok severdi. Haber alınca çok üzüldü. Duramadı, eve gitti.
Siz sevmez miydiniz? Siz niye gitmediniz?
Meral abla durmamı söyledi.
Allah Allah. Nerede oturuyor bu Meral abla?
Yakın buraya, üç bina ötede hemen.
Böyle anlaşamadığı, tartıştığı birileri var mıydı?
Yok, e, kimsenin bir sorunu olmaz zaten Nermin'le. Öyle içine kapanık, kendi halinde bir kızdı.
Ne iş yapıyordu?
Genel ayak işlerine falan bakıyordu, temizlik falan.
Bunlardan hangisi Meral?
Bu.
Harun'la şu karakol amirini bir ziyaret edelim biz.
İyi tamam bakalım vallahi. Ben de çok yoruldum zaten ya.
Ha?
Amirim, Nermin'i Erhan diye biriyle nişanlamışlar daha önceden.
E nişanı niye bozmuşlar?
Nermin'in babası Erhan işsiz güçsüz diye kızı vermek istememiş. Erhan'ın anneannesi de buralarda bir yerlerde oturuyormuş. Ne yapalım?
İyi lan, siz gidip alın. Nedenini bir sorun bakalım.
Emredersiniz amirim.
Vallahi kocasından dayak yemiş. Bize de şikayete geldi dün gece.
Ee, siz ne yaptınız?
Vallahi ne yapayım, çağırdım kocasını. Kulağını çektim biraz. İnsanlık namına barıştırıp gönderdim evlerine.
Dur bir dakika, dur, dur şimdi. Şimdi kadın sana geliyor, kocam beni dövüyor, öldürecek diyor. Sen adamla barıştırıp gerisin geriye eve mi gönderiyorsun lan?
He, yuvaları dağılmasın diye. Çoluk çocuk var sonuçta.
Oğlum sen gerizekalı mısın lan? Ha? Gerizekalı mısın sen? Kanun belli, yol belli. Kadın şikayetçi olmasa da sen bunu mahkemeye sevk edeceksin. Fena başın yanacak ha.
Ya kaç yıldır bu mahalledeyim. Emeklime az kaldı. Gider ayak kimseyle kötü olmak istemem.
Haberim, haberim. Bakalım soruşturmanın içinden nasıl çıkacak? Şu Nermin'in ifadesini versene bana. Bakalım kocası nasıl dövmüş.
Kemerle falan vurmuş. Önceden sobaya çarpmış sırtını. Biraz yanmış. Burada bize anlattı. Kocası gelince şikayetçi olmadı ama. Barıştırdık yani işte.
Oğlum tabii. Tabii şikayetçi olmaz. Korkudan şikayetçi olmamıştır. Şu adamın adresi neymiş?
Mahalleye girerken sağ taraftan devam edin, ilerideki pakalı yıkama.
Sağdan devam ediyoruz.
Hı hı.
Pakalı sağda mı solda mı?
Sağda.
Bugün gelecek dediniz. Bitti dediniz. Sabahtan beri sizi bekliyorum. Öğleden sonra misafirlerim gelecek. Ne yapacağım şimdi ben?
Hanım abla, halıdan lekelerin çıkmamış. Ustam bir daha yıkamış. Kurusun getirelim. Bu şekilde nasıl olsun?
Bitti dediniz. Ben de evde halı bekliyorum. Olur mu böyle ya? Allah Allah.
Hanım ablacığım, ustamın eşi vefat etti. İşi bitsin, bizzat söylerim getiririz.
Hmm. Madem öyle bir durum var, kuruyunca getirsiniz halıyı.
Tamam abla, hemen getiririz.
Tamam.
Aferin. Kadın bayağı cazgırdı, iyi baş ettin. Aferin.
Adın ne lan senin?
Ahmet abi.
Ahmet, Mehmet nerede?
Dışarıya çıktı, birazdan gelir abi. Arayayım mı?
Ara ara.
Kim diyeyim abi?
Polis de lan.
Hemen abi.
Mehmet sen misin lan?
Evet.
Oğlum sabahtan beri seni arıyoruz lan. Evde yoksun, işte yoksun. Sen neredesin lan?
He. Oğlum senin karın öldürülüyor, sen hala iş peşinde koşuyorsun. Nasıl iş?
Yok komiserim, aciliyeti olan işler vardı, onları hallettim. E ben de dükkanı kapatmaya geldiydim zaten.
Ha geç bunları geç. Sen karını niye dövüyorsun lan?
Yok komiserim.
Nesi yok lan? O yüzden mi sığındı karakola kadın?
E, dün akşam biraz tartıştıydık.
Vallahi ben komşulardan biraz değil bayağı bir tartıştınız diye duydum. Mehmet, senin elin de bayağı ağırmış bu arada ha. Kadının kafayı sobaya indirmişsin.
Yok komiserim, tövbe haşa. Bir iki tokat attım sadece.
Ha, bir iki tokat attın. Tokat atarken elinde senin maşadan mı vardı lan?
Nasıl komiserim?
Maşam.
Meseleye gel la meseleye. Karını niye dövüyorsun sen?
Ya, her evde olan kavgalardandı komiserim. Ya başladı ve bitti. Biz öyle kavga ederiz arada bir. Dün akşam biraz fazla sinirlendim, tutamadım kendimi. Doğru değil tabii yaptığımız ama sonra özür diledim.
He diledin diledin. Sen karakoldan sonra da dövmüşsündür la karını.
Yok komiserim, anam avradım olsun ki.
Bırak lan geç şimdi ananı avradını. Dövmediysen gecenin köründe ikinci kez niye kaçıyor lan karın?
Komiserim eve geldik yattıydık. Sabah bir kalktım bu evde yok.
Sen kızını da dövüyor musun lan? Ha? Senin hayat yerim. Senin hayat yerim. Merhabalar anacığım. Biz Erhan'a bakmıştık.
Erhan yok oğlum. Siz kimsiniz?
Polis. Nerededir Erhan?
Bir suç mu yaptı?
Yok teyzeciğim, konuşacağız sadece.
Ayakta duramıyorum oğlum. Girin içeri.
Dizlerim çok ağrıyor oğlum.
He. Benim de çok ağrıyor teyze dizlerim. Çok yoruluyorum bugünlerde.
Hep kireç olmuş. Öyle söylüyor doktorlar. Ameliyatlıkmış.
Teyze sen böyle bacağını düzeltince kütlüyor mu böyle? Küt ediyor mu bura?
Kütlüyor, kütlüyor.
Kütlüyor değil mi? Kesin bende de var abi kireç.
Torunun mu ilgileniyor seninle teyze?
Sağ olsun ara sıra gelir.
Sen bu Nermin'i tanıyor musun?
He tanırım ya. Ölmüş demişti komşular.
Bu senin torunun eski nişanlısıymış. Doğru mu bu?
He ya. Pek sevmişti o kızı. Çok istemişti. Gittik kızı istedik. Nişan yaptık. Sonra kızın babası attı nişanı.
Babası mı attı? Nasıl? Babasıyla mı nişanladınız?
Başlık parası istemişti. Çıkıştıramadılar.
Torun görüşür müydü peki bu Nermin'le?
Haşa. Benim oğlum elin namuslarına bakmaz.
Peki nerede bulabiliriz senin torununu teyze?
Bilmiyorum.
E, bu gelince emniyete bir uğrasın anacığım. Bir iki soru sormamız lazım ona.
Sen sormaz.
Ben sorarım. Rahatsız olma anacığım. E, biz çıkarız.
Ee, teyze çıkmadan ben bir su alabilir miyim? Bir bardak.
Vereyim oğlum.
Ha, eyvallah. Ne bileyim çok susadım bir anda. Aha, bizim Hediye biri geliyor yine.
Ne yaptınız la siz?
Evi bulamadık amirim. Sabahtan beri geziyoruz. Biri sağdan diyor, biri soldan. Vallahi nasıl bir mahalle anlamadım ben ya.
Amirim sağdan girseydik ben demiştim yani.
La bir sus la, bir sus la. Daha bir adresi bulamadınız la. Yarın bir gün katili bulun desem ne yapacaksınız? Bir yürüyün lan.
Yürüyün derken komiserim arabaya binebilir miyiz? Vallahi sabahtan beri hiç oturmadık ya. Patladı.
Ya oturmadın da ne yaptın sen? Boş boş dolaştın etrafı. Vallahi devlet boşuna para veriyor size. Sizi yansın gel. Gelsene şuraya.
Gel lan gel gel. Gel.
Gel la gel, gel.
Eyvallah amirim.
Oo, nereye daldın? Kendine gel.
Sen ne güzel bir kızsın be. Kurtarayım mı seni bu hayattan?
Sen kendini kurtar.
Ha, sen beni kurtar olmaz mı?
<laughs> Bugün gelmedin ama. Küstüm ben sana.
E kızım bugün işimiz vardı söyledim sana. Yarın buluşalım. Ha?
Yarın olmaz.
Niye? Sen her gün alışveriş yapmıyor musun?
Arada sırada.
Allah!
Ankara havasını biliyor musun?
Ha, bilirim, iyi oynarım da. Şimdi oynamam.
Ya oynayalım hadi gel. Çıkalım biz de.
Yok kızım, olmaz öyle şey, Allah Allah, bizi bozar.
Siz kim ya? Hadi ne olur biz de göbek atalım.
Allah Allah. Larissa ısrar edip durma ya. Biz Ukraynalı erkeklere benzemeyiz kızım, bizi bozar.
Birine bakıyoruz, birine. Ne yapıyor la bu dingil?
Kafa bir dünya olmuş oğlum, alalım şunu ya.
Harun! Vay! Vay! Kimler gelmiş kimler? Gel gel gel. Gel oğlum gel, vallahi bırakmam, oyna. Oyna lan, bir elini kaldır lan, kaldır elini hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi oyna. Hadi, hadi oyna. Lan oğlum oyna. Harun. La oğlum camiye mi geldin lan, hadi oyna.
Harun hadi gel.
La bir iki oyna la.
Gel işimiz La işimiz var lan.
var. La bir iki oyna. Hadi hadi. Hadi oğlum hadi. Dur dur dur. Dur karıştırayım. Larissa, hayalet.
Memnun oldum.
Nasıl?
Ben de ben de.
Bu da Akbaba.
Eyvallah bacım.
Hadi oğlum hadi la hadi la.
Da ayı bağırıyor lan, sen karılarla göbek atıyorsun ya.
Lan yürü konuşuyorsun la karılı kızlı. O Larissa oğlum. Özür dile la yenge.
Ha, Harun bak kardeşim benim. Feride'nin ifadesini değiştirdik, konuşmamız lazım tamam hadi gel hadi gel.
Hadi. Allah Allah.
Hadi.
Yok hiçbir yere gitmiyorum. Oynuyoruz. Larissa burada oyna.
Harun hadi lan.
Dur, ne yazdırdın ifadelere?
Bu itiraf etmişti ya, İtirafını geri aldırdım anladın mı?
Ha.
Hadi.
E benimle ne konuşacağım?
Bunu konuşacağım işte, yürü lan.
La benim oğlum. İstediğini yap, ben sana güveniyorum oğlum lan.
Tamam Harun'um hadi gel kardeşim benim.
Oğlum benim la ben sana güveniyorum. Ben sana güveniyorum.
Lan hepimizi yürü lan.
La bir dakika la. Bu niye bu kadar böyle artist yapıyor ya?
Şşş. Harun.
Akademili değil misin diye.
Harun uyarmam seni bir daha bak.
O yüzden mi? Ha?
Harun.
Hayır Feride yapsa neyse de şimdi Akbaba yapınca insan bir kıllanıyor biliyor musun?
Lan seni bana
Saçma sapan kok. Lan! Akbaba senin var ya ben.
Seni bir daha uyarmam dedim lan.
Harun iyi misin oğlum?
Ana. Ana.
Şşş. Kaldır bir kafanı kaldır. Şşş kalk bakayım bir.
Ana! Ne lan bu halin? Molla Kasım gibi olmuşsun. Gel hatun gel gel gel. Sen iyi niyetli oğlunu işte san bak. Kafayı gözü kırdırıp gelmiş.
Oğlum ne oldu kafana?
Oh, yok bir şey anne, iş kazası, iş kazası.
He, iş kazası ya. Barlarda, pavyonlarda gez. Aldığın maaşı götür oralara gö. Üstüne bir de dayak ye de gel. Aferin lan sana, aferin be.
Baba sayende aldığım maaşı hiçbir yere gömemiyorum. Bütün para sana gidiyor.
Görüyorsun değil mi? Görüyorsun şu yere göğe sığdıramadığını oğlum. Anca kafasını gözünü yardırıp gelir o kadar işte.
Abim geldi. Babamla tartışıyorlar. Sonra konuşuruz. Bye. Bye.
Ne oluyor ya gece gece?
Sen bir sus, bir karışma.
Abi, seni kim dövdü?
Ha. Ya saçma sapan konuşma be salak. Kim dövecek beni? Sen tanımıyor musun abini? Allah Allah.
Ya tabii dövebilir mi? Onu kimse dövebilir mi? Şu halin ne öyleyse ha? Ulan yazıklar olsun be. Sana verdiğim emeklere yazıklar olsun lan. Puh lan sana.
Ya baba yeter ama ya. Yeter vallahi. Bu ne böyle ya? Büroya gidiyorum, büroda huzur yok. Sokağa çıkıyorum, sokakta huzur yok anne. Eve geliyorum, evde huzur yok. Yani ben bir gün yüzü göremeyecek miyim şu hayatta ya?
Oğlum kuzum deme öyle. Bey sen de bir sus. Kim bilir ne derdi var çocuğumun. Baksana nasıl dolmuş.
Ne dolmuşu be? Herifin üzerinden kamyon geçmiş baksana. Sen anca ananı kandırırsın böyle işte.
Baba bıktım bıktım. Vallahi bıktırdın ha.
Ulan ben hepinizden bıktım be. Hepinizden bıktım.
Afiyet olsun komiserim. Afiyet olsun. İşine bak lan.
Bak şimdi daha da benzemişsin ha. Ne yaptın lan? Pavyonda kavga mı çıkarttın?
Sen nereden biliyorsun abi?
Salak mısın oğlum sen? Ha?
Amirim, Nermin'in otopsi raporu geldi. Nermin'in sırtında büyükçe bir yanık izi var. İz eski değil. Bir de vücudunda yün parçaları ve tonuklar da bulunmuş.
Kızım okuyoruz burada.
Şerefsize bak ya. Karıyı dövdüğü yetmiyor bir de yakmış üstüne. Öküz affedersin.
Belki de kadın kendi yakmıştır kazayla. Hani sobalı ev.
Aha, tabii.
Bak bu Nermin'in küçük kızının kolunda da yanık izleri vardı lan. Bu Mehmet'i bir alalım sorgulayalım bakalım. Hayal et sen de şu Erhan'ı bul lan artık. Bul lan.
Tamam amirim ya.
Akbaba nerede lan?
Bilmiyorum amirim.
Vay anam bu ne ya? Kamyon çarpmış gibi olmuş.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Kim yaptı?
Mahallenin manavı Nuri.
Niye?
Karısını dövüyormuş. Ben de kadın sığınma evinde çalışan arkadaşlarım olduğunu, isterse oraya sığınabileceğini söylemiştim. Nuri öğrenmiş herhalde. Zaten gıcıklardı bana.
Niye?
Dulum diye.
Peki bu Nermin meselesi?
O da zavallı. Göz göre göre gitti. Ben de zaten sizinle görüşecektim. Durum böyle olunca gelemedim.
Ne görüşecektiniz?
Nermin bana anlatmıştı. Kocası sık sık dövüyordu onu. Ona da bahsettim kadın sığınma evinden. Ama çocukları vardı. Bırakmak istemedi. Anne işte. O gece dayanamamış olacak ki beni aradı.
Hangi gece? Bu öldürüldüğü gece mi?
Evet, karakola gitmiş Mehmet dövünce. Orada barıştırıp eve göndermişler. Mehmet dönünce tekrar dövmüş kızı. O da Mehmet uyuyunca beni aradı. Götür beni sığınma evine dedi. Buluşacaktık. Ama Nermin gelmedi. Sonra da sabah ölüsü bulundu.
Peki siz şikayetçi oldunuz mu bu Nuri'den?
Evet, oldum.
Bak oğlum şimdi sana iki soru soracağım, tamam mı? Ama bir kere soracağım. Ya adam akıllı cevap verirsin ya da ben senin penseyle cevabı alırım.
Aşağıladı, dövdü, sövdü.
Bir, sen bu Meral'i niye dövdün? İki, bu Erhan'ı niye linç etmek istedin? Süren başladı.
Hiç insanca davranmadı bana. Ali canıma da. Her gün en küçük bir hata yapacağım diye korkardım. İnsan, insan her gün acaba bugün niye dövecek diye düşünür mü? Ben düşünürdüm. Ben düşünürdüm.
Komiserim, Meral karımın kafasını çelmeye çalışmış.
Ee? Nasıl?
Karıma demiş ki, kocan seni dövüyor mu demiş. Ondan sonra Meral, kocan seni dövüyorsa seni sığınma evine yerleştireyim demiş.
Ee?
Komiserim, benim karım böyle şeylere kanmaz. Hemen geldi anlattı bana durumu. Bizim aramızdan su sızmaz biliyor musun? Gerçi sızsa da söylemese başına ne geleceğini bilir. Ben de iç işlerimize karışıyor diye Meral'i bir güzel dövdüm.
Bir güzel dövdüm. Kalk lan kalk! Kalk! Kalk yerden kalk kalk kalk! Gel beni döv. Kalk kalk kalk. Diyorsa beni dövsene lan. Dövsene lan beni, aha karşındayım. Sen anca böyle elin gariban dul karılarını dövüyorsun değil mi? Sonra kendini delikanlı mı sanıyorsun lan it? Ha? Lan senin domatesin kilosu ne kadar?
Üç buçuk.
Üç buçuk. Her yerde iki buçuk. Sen de niye üç buçuk lan? Milleti mi kazıklıyorsun? Kazıklıyorsun lan sen ha? Milleti mi kazıklıyorsun sen? Lan söyle. Bak bana. Nermin'i niye öldürdün lan söyle.
Yeminle bilmiyorum komiserim.
Ha? Niye öldürdün lan Nermin'i?
Allah belamı versin bilmiyorum.
Lan deyip durma lan.
Nuri anlatmadı mı lan bir şey?
Kıvama geldi o. Birazdan anlatır.
İstersen ben çıkayım. La oğlum lan.
Alo canım. Ha. E ama ben bugün gelemem söyledim sana. Hayır olur mu öyle şey? Sen neredesin? E tamam bebeğim ben de seninle çok görüşmek istiyorum ama olmaz. Evet. Ha. E, arayacağım seni söz. E, söz arayacağım hadi.
Ne yaptın abi?
İyi lan. Hayalet nerede lan?
Feride'nin yanına gitti. Erhan'ın ifadesini almış.
Hmm. Ne oluyor lan?
Yok bir şey.
Yok bir şey. Ne oluyor?
La oğlum birbirinizin yüzüne bakmıyorsunuz lan, ne oldu?
Kim?
Yo, ben bakıyorum abi.
Ha, ben de bakıyorum bak.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor Akbo?
İyidir Tosunum, sen?
E aynı işte öyle. Tak. Devam edelim mi?
Çık çık.